Üstadımızın Risale-i Nur ile ortaya çıkmasını nasıl değerlendirirsiniz? Aynen başta senin söylediğin gibi Firavun'a karşı Hazreti Musa Aleyhisselam ne yaptıysa, Nemrud'a karşı İbrahim Aleyhisselam ne yaptıysa, Süfyan komitesine karşı Risale-i Nur ve Bediüzzaman da onu yaptı. Ve devam ediyor hizmeti. Ve hizmeti devam ediyor. Burada şunu söyleyeyim, söylemek mecburiyetindeyim. Eğitimler bir faaliyet için yapılır. Yani ilkokul talebesi çocuklar hadi bu alfabeyi çözek, çözdük. Bir daha çocuklar, bir daha çocuklar, bir daha çocuklar. Yani çocuk artık onu öyle, öyle ezberine alır ki Elif, B, T, S'yi yazarken e, filmler de yapar yani. Soluna yazar, sağına yazar, alttan yazar, üstten yazar. Ama maksat alfabeyi öğrenmek değil. Alfabeyi öğrenmekten maksat onu alttan üstten yazmak değildi yani. Alfabeden sonra öğrenilecek şeyler var. İlmi tekamül ettirmek var. Bir hususta mütehassıs olmak için çalışmak var. Şimdi benim kusuruma bakmasınlar. Birinci hizmet devresi çok mühim. Hiç kıymetini kaybetmez. Kıyamete kadar. Çünkü imanın telkin ediyor. Ama biz döner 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 Ayşe'yi anlatırsak derler ki tamam da bundan sonra ne yapacaksınız onu bize söyleyin hele. Ondan sonra ne yapacaksınız? Ha, bunu öğrendik. Ben Hulusi Bey'e Allah rahmet eylesin söyledim. İhlas Risalesi okuyorduk. Geldim bir yerde durdum. Epeyce durdum. Arifi billah alttan böyle baktı. Ne demek istiyorsun dedi. Ezbere mi okuyayım yoksa yüzünden mi okuyayım dedim. <laughs> Allah rahmet etsin. Ondan sonra dedi ki Risale-i Nur'un anlaşılmasında varidat lazım. Aynen elinde böyle sağ kulağının yanından varidat lazım dedi. Varidatı kenara korsan güzel sesler çıkıyor yani. Çok hoş sesler çıkıyor. Çok mübarek sesler çıkıyor. Geçenlerde bizim e, anlatmıştım. Zonguldak'ta derse gelen bir terzi vardı.
E, dersleri hiç kaçırmıyordu. Ama geldiği zaman bir yastık buluyordu kafasının dibine, ayaklarını da uzatıyordu öyle. E, yatakta yatıyor yani. O şekilde ders dinliyordu. Bizim arkadaşlar müdahale etmek istediler. Yok dedim. Adam öyle rahat ediyor. Karışmayın. Sonra kendisi açıkladı. Dedi, Hacı Efendi dedi, sen şimdi diyeceksin ki ya bu böyle yatma olur mu dedi. Vallahi evde de böyleyim dedi. Ben <laughs> bir şey dinleyeceğim zaman böyle uzanmasam anlamıyorum dedi. Şimdi güzel, hoş, bildiğimizi konuşalım. Bir daha konuşalım. Tevhidi bir daha anlatalım. Bir daha anlatalım. Bir daha anlatalım. Ama bilin ki cumhur avamı bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet imtisale sevkidir. Sözü kim söylemişse ona bakıyor. Sözdeki kuvvete bakmıyor insanlar. İnsanlar sözü kim söylemişse ona bakıyor. Sözdeki kuvvete bakmıyor. Kuvvetli bir insan zayıf bir söz söylese ona bütün insanlar yapışıyor. Zayıf bir insan kuvvetli ne kadar kuvvetli konuşursa konuşsun kimse kale bile almıyor. Elazığ'da Hulusi Bey şöyle demiş. Vallahi hiç kimse bunu ne araştırır, ne sorar, ne kitap karıştırır. Hulusi Efendi böyle emretmiş. Herkes aynen böyle eder. Eyvallah kurban. Aynen öyle derler ya. Ama Hasan Hüseyin en güzel, en antika şeyleri söylemiş. En ciddisi gider araştırır. Hele bu doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Bu noktayı kaçırdık. Bu noktayı kaçırdık. Hazreti Bediüzzaman hüccetti. Bir sözü Bediüzzaman söylemiş. Kimse onun gidip şer, şey tarafını, fıkıh tarafını, yok tefsir tarafını, yok bilmem ne tarafını araştırmaz. Bediüzzaman söylemiş. Bitmiştir o iş. Elazığ'da Hulusi Bey söylemiş. Bitmiştir o iş. Kastamonu'da Sultan Feyzi Hazretleri söylemiş. Bitmiştir o iş. Ama başkası aynı hakikatleri ne kadar yüz defa söylese, bin defa söylese, onu başkası dinlerken acaba doğru mu söylüyor diye düşünür.
Risale-i Nur'da söyleneni anlatıyorum. Burada da okuduk değil mi? Dün, dün evvelki gün okuduk. Dün okuduk. Aynı ders. <laughs> Makbul bir insan hakkında, makbul bir insanın elinde gördüğümü kıymetli kabul ediyor. Kuvvetli bir adamın elinde zayıf bir meseleyi kuvvetli görüyor. Bu meseleyi kaçırdık. Hazreti Üstad'ın vefat ettiği dakika mübarek naşı henüz toprağa verilmeden merci meydana getirmemiz lazımdı. Merci. Ama bu adam ona layık mı? Mühim değil o. İstersen taş koy oraya. De ki bizim mercimiz ha şu güzel yontulmuş taştır. O taşa teveccüh onu keramet sahibi büyük evliya yapar. Ben Hulusi Bey'in dersini, dersinden anladım. Risale de öyle söylüyor. Bu noktayı kaçırdığımız için işte şimdi hani Allah rahmet eylesin, Hüseyin Üzmez'in bir hikayesi vardı ya, Malatya'da bir zikir halkası, herkes heyecana gelmiş. Halavet, Allah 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 Allah. Ondan sonra hu'ya geçiyorlar. Hu, hu, hu. Bu öbürü yine diyor Allah, Allah, Allah. Birisi kulağına demiş, hu'ya geç demiş. Herkes hu'ya geçti. Ulan bana Allah demeyi yasak edenin ta anasını avradını demiş. Tamam, Allah demenin zamanı ama zikir huya geçti, oraya geçmek lazım. Tarikat perdesi altında, tarikat perdesi altında sünnet-i seniyenin ve şeriatın parlamasına hizmet etmeyen nur dairesine vacibi terk eder. Vaciptir bu. Beşinci mektupta yazıyor. Vacip. Güzel. Bu hizmet devresi devam edecek. İnsanlar doğdukça bu hizmet daima birinci olacaktır. Tamam. Ama lütfedin bu ikinci hizmete de bir bakın ya. Bu sizin işiniz. Ama hikmet-i ilahi maksatlı baktıkları için bu noktayı onlara perdelemiştir. Nasıl ki maksatlı bakan ulema da, cühela da, makam sahipleri de Risale-i Nur'u anlayamadılar. Allah perdeledi Risale-i Nur'u bu insanlara. Şimdi de Aczmendi'yi perdeledi bunlara. Anlayamıyorlar. Oradan okuyor, bütün her tarafıyla Aczmendi'yi tutuyor.
Başıklı, başı sarıklı bir genç. Ne, Risale-i Nur dairesinde kim var böyle? He? Eğer Risale-i Nur doğrusu yazıyorsa bir genç çıkacak, başı sarıklı olacak. Sarığa dikkat çekiyor. Başka şey değil. Başı sarıklı bir genç diyor. Sarığa dikkat çekiyor. Aczmendi'den başka dairede böyle bir şey oldu mu? Bunun için senelerce Aczmendi'ler hapis yatmadı mı? Ağır ceza mahkemesi gördük ha, sarık için. Elazığ'da beni ağır cezaya götürdüler sarık için. E bu maksatlı değil, biz bir işin içine düşürüldük yani. Bizim eğer bir kayda değer bir iyiliğimiz varsa geri adım atmadık. Mesele o. Yani kayda değer bir şeyimiz varsa Allah'ın niyetiyle geri adım atmadık. Ama ileri adımda ne sarık bizim işimizdir, ne cübbe bizim işimizdir, ne asa bizim işimizdir. Yaptıran var, yaptırdılar. Kuvve-i velayetle ortaya attılar. Evet, yani Risale-i Nur hakkında ne diyorsunuz? Risale-i Nur hakkında benim bir şey dememe lüzum yok. Terbiyesizlik yapmama da lüzum yok. Risale-i Nur'un yerini, makamını tayin etmek böyleydi, şöyleydi, üstad böyleydi diyebilmek için hiç olmazsa bir kademe yukarıda olmak lazım. Yani benim biraz yukarıda olmam lazım ki aşağıdakinin ne yaptığını farkında olayım. Methetmek öyledir. Haşa ki böyle bir terbiyesizliğe gireyim. Musa aleyhisselam Firavun'a karşı ne yaptı? İbrahim aleyhisselam Nemrud'a karşı ne yaptı? Bunun emsalleri çok. Süfyan'a karşı da Hazreti Bediüzzaman onu yaptı. Ve Hazreti Bediüzzaman dedi ki, benim işin tamamını yapmaya ömrüm yetmeyecektir. Üç hizmet devresine ayırdı. Birinci hizmet devresi iman tahkikinin neşri, ehli imanı dalaletten kurtulma. Ey kardeşlerim, bizim işimiz bu. Sonra gelecek hizmet-i Kur'an'ıya da arkadaşlarım. Tarikat perdesi altında sünnet-i seniyeye ve şeriata hizmet edeceksiniz. Birinci hizmet farz, ikinci hizmet vaciptir. Beşinci mektupta kelimesiyle yazıyor bunu. Kimsenin ne ilavesi ne çıkarması var. Vacibi terk. Mesuliyeti var mı hoca efendi? Var. Ahirete vacibin terkinin cezası vardır. Anladın kardeşim?
İzzettin El-Kassam Fesat Komitesi de merciiyet sırrını bildiği için putları ve Kemalizmi dikmiştir diyebilir miyiz? Dersin tabi. Dersin tabi. Bu üstadın söylediği şeyler kanundur. Kanundur bunlar. Yani Müslüman tatbik ederse İslamiyet muvaffak olur. Başkaları tatbik ederse onlar muvaffak olur. Yani merci meydana getiren muvaffak olur. İster sağ, ister sol, ister kafir, ister Müslüman. Bunlar umumi kaidelerdir, kanunlardır. Bu kanunlara uyan Müslüman olursa İslamiyet zafer kazanır. Olmazsa kafir zafer kazanır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil fatiha.